Daraldı, daraldı o, daraldı. Daraldı o.
Sinirim bozuldu ya.
Oğlum Levent. Yemin ediyorum var ya komedisin. Komedisin.
Hiç böyle bir akşam hayal etmemiştim ya.
Ya çok ayıp oldu size.
Hiç böyle
Yok yok, bir şey olmaz.
Arkadaşlar dayanamayacağım ben. Halay ekibi yanımda.
Hiç böyle
Onları da alıyorum. Geliyorum, <laughs> duramayacağım burada yani gerçekten. Bittim ben. Hadi geliyorum, hazır olun.
Oğlum.
Çay nerede hakikaten? Çay kalmış.
Şuraya bakın, dışarıya bakın.
Rahatladın mı biraz?
İyiyim abi.
Delirdim artık, delirdim artık.
Bilmiyorum, sen mi sürpriz yaptın? Kim yaptı? Gel, gel buraya gel, buraya. Gel buraya. Gelin gelin. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Ha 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 ha.
Mahmut Bey. Bu küçük bir şakamızdı size, kusura bakmayın. Ne oldu, niye şaşırdınız bu kadar?
Ne terbiyeli adamlarmışsınız ya. Abi böyle gelir. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? İyi misin sen?
Çok iyiyim.
Gel öpsün bakayım.
Alkışlıyoruz Mahmut Tuncer'i arkadaşlar. Ellerinize sağlık, teşekkür ediyorum.
İyi bir şakamış ama tam adamına yaptınız. <laughs>
Kaç tane kız istediniz?
Şimdiye kadar 1200 taneyi geçti.
1200.
Baktım herkes şeyde yavaş yavaş sakatlanmaya başladı. O bir tane söyledi, ben söyledim. Kızın babası söyledi, denize, havuza atladı, Allah dedi. Dedim lan tam dengesiz bir yere denk geldik. Mahmut abi kaç canı kurtar. Maraş, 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 Maraş.
Bir zamanlar seninle.
Yok artık.
Ama ben kaçıyordum, sonra zurna sesleri gelmeye başladı. Çok aramızda. Çok çok aramızda. Hele bakın ne aramızda. Niye aramızda? Neden aramızda? Diyorlar ki çok çok aramızda. Görelim bakalım.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.